Bu arada biz inşa ediyoruz.
Evet.
Isparta'da HIZIRBEY Ortaokulu Milli Eğitim Bakanlığı ve Türk Standartları Enstitüsü arasında imzalanan protokol kapsamında hijyen şartlarının geliştirilmesi, enfeksiyon önlenmesi ve kontrol süreçlerinin tutarlı, geçerli, güvenilir, tarafsız bir anlayışla sürdürülebilmesi amacıyla verilen Okulum Temiz belgesini aldı.
Koronavirüsü on dört kuralla ilgili uyarı levhalarımız, sınıf talimatımız, öksürme ve hapşırma ile ilgili uyarı levhalarımız.
Isparta'da okulun temiz belgesini alan ilk devlet okulu HIZIRBEY Ortaokulu oldu. Şu anda okuldayız. Görmüş olduğunuz gibi sıralar sosyal mesafe kurallarına uygun oturulacak şekilde işaretlenmiş. Kapı girişlerine dezenfektan bırakılmış. Duvarlara koronavirüsle mücadelede hatırlatılan, sürekli hatırlatılan on dört kural asılmış ve çöp kutuları pedallı olarak buraya yerleştirilmiş.
Okulum Temiz belgesini Isparta İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Yılmaz, okulda düzenlenen törenle HIZIRBEY Ortaokulu Müdürü Tevfik Akar'a takdim etti.
Alınacak bir belge. Hem bu belge
Törende konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Yılmaz, tüm okulları Okulum Temiz belgesi almaya davet etti.
Okulum Temiz belgesi, temiz okul belgesi bildiğiniz üzere bu sene bakanlığımız tarafından gündeme alınan bir konuydu. Bütün okullarımızı inşallah bu kapsamda bu belgeyi almaya da buradan davet ediyoruz. İlk olarak da HIZIRBEY okulumuzun bu belgeyi alması bizleri ayrıyeten memnun etti. Hem okulun bir velisi olarak hem de İl Milli Eğitim Müdürlüğü Müdürü olarak bundan son derece memnuniyet duyuyorum. Herkesin, okul müdürümüz başta olmak üzere bütün emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bu okula yakıştığını düşünüyoruz. İnşallah bütün okullarda okulumuzu örnek almasını e, temenni ediyoruz.
HIZIRBEY Ortaokulu Müdürü Tevfik Akar ise belgeyi almaktan dolayı çok mutlu olduklarını söyledi. Belgenin alınmasında kendilerine destek verenlere teşekkür eden Akar, okulumuza bu belge yakıştı. Bu belgeyi koruma adına çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi.
Bu çalışmada emeği geçen müdür yardımcılarıma, öğretmenlerime, okul aile birliğine şahsım ve okulumuz adına teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Ee, müdürümüzün de dediği gibi gerçekten okulumuza bu belge yakıştı. Bu belgeyi her zaman e, koruma adına çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Okulum Temiz belgesi almak için beş saatlik bir denetimden geçtiklerinin altını çizen okul müdürü Akar, denetimlerde pandemi sürecine uygun olarak tüm hijyen koşullarının yerine getirilip getirilmediğine bakıldığını söyledi.
beş saatlik bir denetimden geçtik. E, bu herhalde işin e, iyi bir özeti. E, aklımıza gelebilecek her türlü hijyen çalışması, e, bu e, pandemi döneminde yapılması gereken çalışmalar, temizlik, sağlık, e, her türlü çalışma var. Yani çöp kovalarından, maskelerin atılacağı çöp kovasına kadar, e, lavabolar, tuvaletler, e, koridorlar, uyarı e, broşür ve levhaları, e, çok kapsamlı bir çalışma. Bunun yanında da sayfalar dolusu bir e, mevzuat var, talimatlar var. Biz bunların hepsini yerine getirdik. Başarılı bir şekilde Denetimi de geçtik. Belgeyi de e, hak ettiğimiz için e, okulum adına, bütün HIZIRBEY Ortaokulu e, ailesi adına, tüm paydaşlar adına bu belgeyi alıyoruz.
Konuşmaların ardından İl Milli Eğitim Müdürü Yılmaz ve Okul Müdürü Akar sınıfları gezerek alınan tedbirleri yerinde inceledi.
E, yüksek sesle konuşmaması ve kişisel eşyalarını paylaşmamasıyla ilgili uyarı yazılarımız var.